Var mı haber?
Abi araştırıyoruz. Vallahi hiçbir şey bulamadık da abi.
Nasıl hiç oğlum? Hiç ne? Yok mu gören duyan bilen?
Vallahi yok abi, yok.
Siz ne yaptınız anlatın bakayım bana tane tane.
Abi biz bu çalışanlarla konuştuk oraya gidip.
Başka?
Bütün bu mobeseleri falan kırmışlar zaten.
Netice?
Yani netice yani bilen biri dedik şahsen ama ben kim olur bilmiyorum.
Arkadaş, el kadar kasabada kim yaptı bunu, kim? Bana bakın. Tekin zaten ortada yok. İpek yalnız başına kaldı. O kıza bunu kim yaptıysa bulun getirin buraya. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı abi.
Haydi oyalamayın. Görüşürüz. Deren, sen neredesin ya? Niye açmıyorsun telefonlarını?
Pardon, ben şu anda azar mı işitiyorum acaba?
Ya yok, ne hazır, estağfurullah. Ama ben seni çok merak ettim. Eve gittim baktım orada da yoksun. Neyse, iyi misin şimdi?
Daha iyi günlerim olmuştu. Kenan, akşam sana yemek ısmarlayabilir miyim?
Yok, olmaz. Burada misafirlerin yemeklerini ben ödüyorum.
Ama ben artık misafir değilim. Cevabınız evet mi, hayır mı beyefendi?
Sizi reddetmek ne mümkün hanımefendi.
Peki beni fabrikaya bırakmak ister misiniz?
Memnuniyetle.
Çek koçanlarını mı almışlar bir tek?
Benim çekmecemdeki yövmiyeleri de almışlar.
Görüyor musun hali? Tekin Bey ortadan bir kayboldu. Düştüğümüz hale bak ya.
Öğrendiğinde kıyamet kopacak.
Ya kopsun zaten. Kopsun da yer yarılsın içine girelim.
Sado, telefonu okutalım mı?
Ha. Yok, beklesin şimdi. Dikkat çekmeyelim. Ama siz o koçanların üçünü dördünü falan saplayın gitsin. Ama paraya dokunmak yok ha.
Neden?
Çünkü Kenan'ın Mustafa'ya göndermediği, yollamadığı parayı ben vereceğim.
Ya ne vereceksin, kırışalım gitsin.
Oğlum olur mu lan, o paradan gelecek faiz ayı kadar. Şimdi Kenan'ın kafa kız yüzünden durdu tabii. Bize nasip oldu yani olay.
E bizim para ne olacak?
Oğlum vereceğim lan vereceğim. Allah Allah, kaçmıyoruz ya. Vereceğiz. Allah Allah.
İpek Hanım nerede?
Refik oğlum, insan önce bir selam verir.
Ya kafam kaldı. Adamlar ortalığı talan etmişler. Tekin Bey'in odasına da girmişler. Çek koçanları, yevmiyeleri ne var ne yok hepsini almış aç köpekler ya.
İnanamıyorum, her yer darmadağın olmuş.
Almadık bir şey bırakmamışlar.
Tekin'in telefonu güvenli bir yere sakladın değil mi?
Fabrikada. Tekin'in odasında. Çekmecede kilitli duruyor.
Özellikle aradığınız bir şey mi var?
Yo.
Efendim Deren.
İpek bittik biz. Tamamen bittik. Tekin'in telefonunu almışlar.
Hangi telefon? Sinan, sağda müsait bir yerde durur musun?
Sinan mı? Senin ne işin var Sinan'ın yanında ya? İpek sen neredesin?
Ya boş ver şimdi, onu anlatırım sonra. Ne demek Tekin telefonu yok? Kim almış?
Fabrikanın her yerine girmişler. Ne var ne yoksa da götürmüşler. Telefonu da satarız diye çaldılar herhalde. Bilmiyorum. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ya, bilmiyorum. Bunu sonra düşünürüm. Tamam, kapatıyorum şimdi.
İpek.
Neredeymiş?
Bilmiyorum. Kenan, fabrikayı kim yaktı, kim talan ettiyse bulmamız lazım.
Bulacağız. Söz veriyorum. Sen o işi bana bırak. Hoş geldin.
Bugün sağlıklı besleniyoruz. İçeriyle de konuştum. Hep ıspanak, mantar, Brüksel brokolisi.
Brüksel lahanası.
Ya her seferinde inanıyorsun. Ama olsun. Bu sayede güzel gülüşünü görmüş oluyoruz.
Burası akşam ayrı bir güzelmiş.
Öyledir. Canım ne zaman sıkılsa kendimi burada bulurum. İnsan şu manzarayı görünce bu manzaraya bakabildiğine bile şükrediyor.
Küçükken dünyayı dolaşıp orada gizli bir yer bulma hayalim vardı. Sonra ailemle birkaç yere gittik. Ama tabii pek hayal ettiğim gibi olmadı.
Neden?
Annem planlardı bizim bütün seyahatlerimizi. Adım adım. Onlardan aklımda kalan tek şey bitmek bilmeyen bir karın ağrısı. Sürekli bir şeyi yanlış yapma korkusu. Yanlış yaparsam kapının dışında kalırım çünkü. <laughs> Gerçi ben ne kadar inkar etsem de hep kapının dışındaymışım.
Hadi ben seni bırakayım. Araban kalsın burada.
Bu akşam için teşekkür ederim.
Yemek teklifi senden geldi. Ben teşekkür ederim.
Yine çeşitli numaralarla hesabı eğer sen ödemeseydin, evet, benim davetim olacaktı.
Bir dahaki sefere diyelim. Bu arada anahtarını ver istersen arabanı getirteyim. Lazım olur.
Olmaz. Yani gerek yok.
Sen özgürlüğüne düşkünsün. Virajları da öğrendin. Hadi ver.
O zaman iyi geceler.
İyi geceler.